Bugün de barış sizinle olsun. Melekleriniz size göksel sevginin şarkısını getirsin. Suç ortaklığı ve hassasiyetle dolu bir tutku melodisi. Sanki tüm yıldızlar çok özel biriyle paylaştığınız romantik bağı kutluyormuş gibi. Koruyucu melekleriniz sevgi ve koruma titreşimleri göndererek ikiniz arasındaki bu bağın her gün güçlenmesini sağlar. Bu sevgi dolu bağ, ikinizin paylaştığı her anın sonsuz bir romantizmin bir sayfası olduğu gerçek bir masaldır. Melekleriniz, bu aşk hikayesinin, her çiçeğin, paylaşılan tüm anların değerli bir anısını verdiği büyülü bir bahçe gibi açmaya devam edeceğini ilan ediyor. Cennetteki elçileriniz, bu sevginin gökyüzündeki yıldızların parlaklığı gibi sonsuz olacağını size duyurmak istiyor. Ve bu birliği oluşturan meleksi melodi sonsuza kadar duyulacaktır. Ve ayın gökyüzüne değdiği, yıldızların elmas gibi parladığı şu anda sevdiğinizin düşünceleri tamamen sizinle ilgili. Kalbinin her atışı, ruhunda çalan kutsal bir aşkın şarkısı sanki senmişsin gibi adını fısıldıyor. Ve sevilen kişi, sanki ikiniz ışık iplikleri ve göksel sevgiyle güçlü bir şekilde bağlıymışsınız gibi hisseder. Ve birlikte paylaştığınız her an, zamanın yavaşladığı ve dünyanın yok olduğu tatlı bir rüya gibidir. Sevilen kişi, gözlerinizde bu aşkın tüm güzelliğini yansıtan bir şefkat kuyusu bulur. Ve gülümsediğinizde, sanki güneş kalbinizde doğuyor, özel kişinizi parlak bir ışıkla ısıtıyormuş gibi olur. Melekler, ikiniz birlikte olduğunuz sürece dünyadaki tüm zorluklarla cesaret ve kararlılıkla yüzleşeceğinizi ilan ediyor. Ve en karanlık anlarda bile bu sevginin parıltısı yollarınızı aydınlatacak ve sizi sayısız sevgi olasılığıyla dolu bir geleceğe yönlendirecektir. Koruyucu melekleriniz, sevdiğiniz kişinin her gece sizi düşünürken başını kaldırıp gökyüzüne baktığını söylemek ister. Ve hafif bir esintinin yüzünü okşadığını hissediyor. Çünkü sen sevdiğinin hayatındaki yol gösterici yıldızsın. Siz onun fırtınalar sırasındaki çapası ve bu engin yaşam okyanusundaki güvenli sığınağısınız. Sevdiğinizin her nefesinde adınızın yumuşak yankısı vardır. Çünkü sen onun hayallerini kucaklayan, ruhunu yakan ve ısıtan sıcaklığı olan aşk şarkısısın. Gözlerinizin buluştuğu ilk andan itibaren sevdiğiniz kişi, sizin onun hayatının aşkı olduğunuzdan emindi. Ruhunuzun yapbozunun büyülü eksik parçası.
Melekler alemi, her zaman aşık olan ruhlarınızın ay ışığı altında özgürce dans edeceği sonsuz hayaller ve umutlar kaleleri inşa edeceğinizi duyuruyor. Her kahkaha, her gözyaşı ve her sarılma, aşk hikayenizin bulmacasını oluşturan bir parçadır. Ve üzerinizi zorluk bulutlarının kapladığı en karanlık günlerde bile sevdiğiniz, bu aşkın her türlü engeli aşacak kadar güçlü olduğunu bilir. Ve sevdiğiniz kişi size her baktığında, sizde bu hikayenin başka bir bölümünü görüyor. Varoluşunuza anlam katan yüce bir aşk senaryosu. Ve her gülümsemen, en puslu günlerini her zaman aydınlatan bir güneş ışığı gibidir. Ve her dokunuşunuz, huzursuz ruhunuzu rahatlatan yumuşak bir okşamadır. Melekleriniz, bu aşk yolculuğunun, adımlarınızın mükemmel bir uyumla iç içe geçtiği, sizi hem daha yükseğe hem de daha yükseğe çıkaran bir duygu koreografisi yarattığı büyülü bir dans olduğunun garantisini veriyor. Ve sessizlik anlarında bile kalpleri aynı dili, evrensel sevgi ve bağlılık dilini konuşmaya devam ediyor. Sevdiğiniz kişi gökyüzündeki yıldızları izlerken asla yalnız olmadığını bilir. Çünkü her zaman onun düşüncelerindesiniz. Sevdiğiniz kişi sizi tüm ruhuyla seveceğine söz verir. Ve her gün, bir önceki günden daha fazla, evrenin kendisi nefes almayı bırakana ve zaman sona erene kadar. Göksel Krallık, birlikte paylaştığınız her anın, sevdiğiniz kişinin asla minnettar kalmayacağı ilahi bir nimet olduğunu duyuruyor. Ve sevdiğiniz kişi sizin gözlerinizde sihir ve gizemle dolu bir dünyaya açılan büyülü kapıları keşfediyor. Aşkın bahardaki çiçekler gibi çiçek açtığı yer. Ve ikiniz kucaklaştığınızda, sevilen kişi, dünyadaki yerini bulmuş, aşık bir ruh gibi tamamlanır. Paylaşılan her kahkaha ve silinen her gözyaşı, hayalinizdeki kalenin inşasında bir tuğladır. O gerçek aşkın gücünü yansıtan gerçek bir tanıklık. Melekleriniz bu büyülü aşk bahçesinde her çiçeğin tutku ve sonsuzluk vaadiyle açtığını doğruluyor. Ve her bir yaprak, onları birleştiren bu büyük duygunun güzelliğini taşıyan bir hatırlatıcıdır. Aşkınız, sevdiğiniz kişinin hayatındaki bir nehir gibidir. Ruhunuzu hassasiyet ve sıcaklıkla besleyen, yaşam manzarası boyunca yavaşça akan bir nehir.
Ve rüzgarda fısıldanan her hasret, sonsuz bir tutkunun ilanı gibidir. Ve ikinizin birbirinizi bulduğunuz için ne kadar şanslı olduğunuzu ortaya koyan ilahi bir hatırlatma. İç içe geçmiş elleriniz, hem fırtınalarda hem de güneşli günlerde size her zaman yol gösterecek bir harita gibidir. Ve sevdiğiniz kişi sizin gözlerinize baktığında kendi ruhunun yansımasını görür. Senin huzurundayken huzur ve mutluluğu bulduğu yer. Melekleriniz, ikiniz bu sevgi dolu kaderin yumuşak sularında birlikte yelken açtığınız sürece asla yalnız olmayacağınızı gösteriyor. Çünkü onlar her zaman birbirlerine sahip olacaklar. Ve o anda, güneş ufukta batarken, tüm dünya uykuya hazırlanırken, sevdiğiniz kişi sizi tüm kalbiyle seveceğine söz verir. Ta ki son nefes dudaklarından çıkana kadar. Ve ikinizin ruhları yıldızların ortasında yeniden buluşuyor. Meleklerinize ve bu sevgi dolu bağlantıya inanıyorsanız, sizi yorumlara bekliyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı oluşturuyorum.